Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dedim şöyle bir dışarıyı dolanayım. Dışarıda neler var. Hem de sizlere göstereyim istedim. Hemen şöyle tavuklarımızın yanına doğru gidelim bakalım. Tavuklarımız ne yapıyor arkadaşlar? Tavuklarımızın yanına hiç uğramıyorum. Bu arada annem ocağı yakmış arkadaşlar. Kızılcık koymuş, kaynatıyor. Bunun sanırım şeyini yapacak. Komposto şeklinde yapacak. Biz de çok güzel olmuş buradaki kırmızı güllerimiz. Bakar mısınız? Burada biberlerimiz de dökmüş. Biberleri de toplamak lazım. Dün birazını toplamıştım ama yine de bu kısmı toplamadım arkadaşlar. Patlıcanlarımız da yeni yeni büyümeye başlamış yine. Şöyle göstereyim sizlere de. Annem de bu arada bahçede bahçeyi suluyor. Kolay gelsin anne.
Gittiğim kızım öbürler kurumuş ya. Onlar çiçek açmış.
Hemen.
Salatalıklarımız kızım.
Annem bahçeden çıkmıyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi.
Acılar salatalıklar.
Annemi de size şöyle göstereyim dedim.
Yine yakaladın beni.
Yakaladım. Efendim.
Salatalığımız şöyle bir tanesi dökmüş kızım.
Dökmüş mü?
Dökmüş şöyle.
Yine güzel. Tavuklarımıza bakar mısınız? Gene kapının ağzında her zamanki gibi beni bekliyorlar. Geleyim yanlarınıza kucuşlarım.
Bir dakika.
Anam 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 anam. Çıkmayın. Hemen çıkıyorlar efendim.
Akşamüstü bir şey bir dolan patlıcanlarımızı.
Patlıcanlarımızı mı toplamaya mı?
Bak orada var, orada var, gördün mü?
Şibilerimizin rengi beyazlamış. Suya mı girip çıkıyor bunlar?
Yok, suya giremezler çünkü su halı.
Hemen. Kızlar. Yumurtalarımıza da baklamışlar mı?
Ördekler aldı mı?
Aldın mıydı? Anne bir tanesi kırık mı atmış? Ne yapmış buraya?
Yapıyorlar, kırıyorlar.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Kabuksuz attığı için kırılmış bir tanesi oraya.
Bak ya.
Burada da var. Onları alalım bari de diğerleri kırılmasın.
Kaç yumurtlamış yine.
Yumurta mı?
Evet.
Kaç tane yumurtamız var? Yine 5, 6, 7 tane var. Ha, yine 7 tane yumurtamız var.
İki de ördek aldım, Allah bereket.
Aldın mı? Şu kara tavuğumuza ne olmuş anne? Onun tüyleri kalmamış. Kanatları da, kanadına ne olmuş anne onun?
Onu birbirlerini şey yapıyorlar.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Kaklayıveriyorlar onu.
Kanadını kopartmışlar bunun anne.
Onu kaklayıveriyorlar birbirlerini.
Anne attığın şeyler var ya.
Neyle?
Oraya yeşillik atıyor ya, nasıl bakıyorlar.
Aynen.
Hemen gideyim şöyle ben de. Yalnız kendimi pek gösteremedim tavuklara bakacağım diye. Heh.
Bak hala ya, bak.
Ne yaptın?
Arkadaşlara göstermek istiyorum. Kızım gelsene şuna. Bunu ne de biliyorum böyle. İşte böcek sarıyor. Hastalık kızım. Ondan
Ondan mı oluyor?
dallarını nasıl yemiş turpun. Yakından gelsene bir.
Bahçemizde hemen geliyorum bir dakika.
Turplarımız da turp demişim.
Turpudu turpu.
Karalahanalar da şöyle şey olmuş anne. Hemen şöyle.
Hastalık mı ya?
Kimisi toplamış ama gene de bakar mısınız arkadaşlar? Dolanmaya başlamış ama gene de şey olmuş. Aa, baston patlıcanı da var anne burada bir tane.
Var var o bir tane tohumluk koydum bir de.
Bakın.
Onu.
Tohumluk mu koydum? Ay, orada da var bir tane daha.
Yok yok, o bir tanesi işte orada şey olan, sararmış olan da ya yavrum.
Patlıcanlarımız da büyümüş.
O tohumluk.
Onları ben toplayayım bugün, bahçeye gireyim. Burada da kırmızı biberlerimiz var şurada yerde.
Patlıcanları toplayalım. Yarın sabahtan mı
Aynen bugün toplayayım ben patlıcanları. Aa, bu arada da biber ekiliymiş.
Patlıcanları.
Bu aradaki ekili biber ne? Biberi?
Hangisi?
Buradaki, şuradaki benim durduğum yerde ama burada bir şey bitmemiş.
Bilmiyorum ki kızım. Yanına gelmeyince göremiyorum ki yavrum.
Bilmiyor musun? Anne buradakiler acı bibermiş. Baba cin biberi buradakiler. Güzelce biberlerimizi topluyorum. Bunları dolaba mı koyacak? Ne yapacak?
Elif, sen onu et, ben anan yolunu bulur.
Efendim?
Sen ne yapacaksın?
Niye?
Koyacak yeri ben biliyorum.
Koyacak. Onu ben hallederim. Sen bana de yeter ki kurutulacak mı? Doğranacak.
Sepeti eline aldın mı? Dalına takaydın şöyle bir sepetimizi alaydın. Ben girdim. Sen hiçbir şey almadın eline.
Ben aldım sepetimi. De bitmiş, onu da alayım. Küçük küçük bitmiş.
Patlıcanı sabah kalkınca güzelce yapalım.
Neyi?
Patlıcan topluyorum ben de. Sen?
Ben patlıcanları ben toplardım. Sen mi başladın toplamaya?
Ben toplarım.
Baba annem herhalde bahçesine. Efendim?
Kızım, ben sana yardımcı oluyorum.
Efendim anne. Bana yardımcı mı oluyor?
Aynen öyle. Sen şimdi patlıcanları bek, biber sen topla. Patlıcanı ben sana yardım ederim, tamam mı?
Patlıcanları da toplardım ama.
Ben topluyorum. Sen daha ufak kopelerini alırsın.
Tamam.
Ben tam şeylerini alıyorum kızım.
Büyümüşler mi?
Tamam, şöylece tam karnı yarıklık olmuş. Baksana kızım, ne kadar güzel. Görüyor musun yavrum?
Ben onları şey olarak ama karnıyarıklık olarak şey yapayım ama pek mi küçük o da?
Karnı yarıklık güzel olur kızım. Ufak ufak tepsiye böyle kışın koymaya çok güzel olur. At sepeti beni tut bir.
Getir.
Ufaklarını da pek elleme ha.
Ellemiyorum, ellemiyorum.
Şuna tam karnı yarıklık baksana ne kadar güzel kızım.
Minik minik.
Ben sana yardımcı olayım yavrum.
Bunların acık kabuğunu soyacağım. Fırın tepsisine koyacağım arkadaşlar. Normal biraz da yağlayacağım yüzünü. Öyle pişireceğim.
Şeyde de kızartırım kızım. Sobanın üstünde kokusu sinsin, hemen fırına kaçma. Sen hep hazıra kaçıyorsun, dışarıda yapayım demiyorsun. Fırına koyacağım.
Hazıra kaçtığından değil.
Ya?
Ben sen ocakta iş yapıyorsun diye o yüzden dedim.
Yo yo, ocakta güzel olur yavrum.
Tamam.
İs kokusu böyle içine sinsin. Güzelce ne patlıcanlar nerelerdesiniz? Bak görmediğimiz kırmızı biber orada.
Onlar da var.
Şunlar ufak. Ben gördüğüm patlıcanları sana yardımcı olacağım.
Tamam.
Sen pek patlıcan işi yapamam, tamam mı yavrum?
Onun makası yok mu? Makas da yapsaydık ya.
Yok yavrum. Baksana çok güzel dökmüşler. Şeyli
Anne buradaki biberleri gel, o gün topladım ya.
Akşam anneme patlıcanlarını alıp kaçacaktım da zor tuttum kendimi.
He? Anne şunlar sanırım köy biberi.
Bakıyor daha. Ne yavrum?
Charleston.
Onlar yok, onlar elleme işte.
Pis, pis, pis.
Onlar kızaracak yavrum.
Charleston biber. Bunlar Charleston biber değil mi?
Yok kızım yok, onlar salçalık biber büyüyecek yavrum.
Ben de Charleston biber diye koparttım arkadaşlar.
Salçalık biber büyüyor onlar, tamam mı kızım?
Salçalık biber mi?
Hı.
Bilmiyordum.
Salçalık, aha burada dolma var. Kızım. İşte onun için.
Güzel, Gülcan güzel karnıyarık yapıyor. Karnıyarığı Gülcan'a yaptıralım.
Gülcan şimdi hemen şeye koy, kışa koymadan karnına koy.
<laughs>
Ben Gülcan'ı biliyorum. Daha hiçbir kere dolaba koymadık. Gülcan diyecek de hemen yiyecektir. Ben Gülcan'ı biliyorum.
Ya ben de burada hiç yemedim. Ben bu yıl hiçbir şey yemedim.
Ne diye?
Ben bu yıl hiçbir şey yemedim diye.
Yedin de elinden mi aldın kuzum?
Aldın ya. Aha şimdi.
<laughs>
Alırım. Sen benim sözümü tutmazsan, dediğimi almasan da ben sana öyle derim işte.
Ana.
Aha.
Sen de mi hamilesin? Allah'ım yarabbim ya.
Kaçıyor Ali. Elif.
Efendim anne.
Gülcan işine gelmedi mi? Ben öyle deyince kaçıyor ha.
Ben karışmam o davaya, ben girmiyorum.
Ya.
Onu kendi aranızda halledin.
Elif ocağımızı unuttum Elif.
Ocağımızın altı yanıyor. Bir şey olmaz ona.
Siz ne yapıyorsunuz ki?
Bahçeyi topluyor. Dedik Gülcan bahçeye yetişeceği yok.
Gülcan.
Ha?
Yavrum.
Hı.
Şeyin altına bir odun atıver yavrum. Ocağımızın altına.
Ocağın altına yak da
Hadi kuzum.
yanıyor da gene yak. Sen odunu koyuver.
Börtsün.
Odun var ya.
Börtsün yavrum, börtsün koca.
Odun var var, nasıl içeyim?
At yavrum, at altına da yansın kızım. Kızım.
Ya Hatçik. Var var. Odunu da var. Üf, bugün hava çok sıcak ya.
Çiğnemeyecek ekmek var mı? Al şu baltıcanları. Ablana ver de ben şuradaki.
Anne burada da var patlıcanlar. Ay baba karpuz ne güzel bitmiş burada bir tane. Gülcan.
<laughs> Gülcan şunları al yavrum.
Gülcancığım.
Ne güzel biliyor musun kızım? Bir tane de şurada şimdi aha bak sana şöyle yediğim bir tane.
Şu kadar şey bahçeden şu kadar. Ne kadar güzel değil mi?
Ben seviniyorum, ne yapacaksın sen yavrum bunca?
Annemle zor uğraştım dur.
Allah Allah. Sen de
Az da olsa güzel de olsa lezzetli oluyor. Bahçesiz olmuyor vallahi.
Neredesin kız?
Ben mi?
He.
Buradayım burada gel.
Gelmiyorum ya, çok sıcak ya.
bir tane de canlarım. Bostan battı canım.
Anne şuradaki kırmızı biberlerini de alıyor.
İyice kızarmışlar al.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Dur orada
Bunlar daha kızarmamış. Küçücük küçücük. Şunlar da büyümemiş.
ben yanaşmayınca göremedim.
Küçük gene bir şey.
Ta alttan gördüm şurada.
Bakar mısın? Şurada da var patlıcan.
Aha aha kaçarak geldim. Ufaklar elleme.
Kaçarak geldim diyor.
Elif şöyle olmayınca alma yavrum.
Annemin bahçesine basmadan ver.
Al yavrum. Tut şu aşağıdakileri de ben alırım, tamam mı?
Tamamdır.
Ufaklar bir büyüsün yavrum.
Biberlerimiz daha tam büyümemiş. O yüzden fazla şey yapmadım anne.
Büyür büyür yeter kız.
Karpuz yardı bastırıyor.
Aha.
Aha diyor.
Ah, çat gitti bu.
Olmuştur o zaman.
İçi beyazdır onun.
Elif. Bak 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 sen şimdi beyaz değil kızım bak.
Efendim.
Daha ellemeden bak. Görüyor musun yavrum? Bak. Bak.
Bakayım.
Ya çıtır çıtır gitti. Gülcan.
Elini niye sokuyorsun Elif?
Karpuz.
He, içine bakacaktım.
Gülcan al kızım.
Annem beyazdır.
Buz gibi
Bıçak diye bir şey var.
Yolla.
kes güzelce.
Yolla bana.
Buz gibi bize birer tane ikram et.
Ver.
Siz bahçeyi toplaya görün. Biz Gülcan'la afiyetçe onu doğrayalım.
Yiyeyim. Yiyin. Tamam. Afiyet olsun.
Dur kızım, üstüne suyu akar.
Bize de koy bize de ağzımız burnumuz ıslansın ecicik. Yorulduk sıcakta.
Ama bugün tam böyle ısınmadan bahçeyi topladık. İyi oldu anne.
Isınmadan mı?
Isınmadan mı?
He.
Tepemize güneş çöktü. Ne ısınması kızım, öyle ne oldu?
Bilmiyorum ben bugün pek bir şey hissetmiyorum.
Allah kabuğunu yut yavrum.
Bak bak.
Olmuş mu? Olmamış daha. Oo arkadaşlar harika olacak.
Yapma.
Karpuzu görüyor musunuz?
Olsa.
Şey yaparız domatesini üstüne.
Değil mi?
Herkes böyle yesin.
Hı hı.
Tamam. Yağlı yağlı doğrasın biberlerini bitsin biber.
Tamam.
Böyle yiyeceğiz.
Tamam, afiyet olsun.
Anne bu sene patlatma.
Güzel mi?
Güzel. Bu babam bugün herkese fırça atıyor. Bir de böyle kaçıyor. Ben de seni az seyircilere şikayet edeyim.
Bıçak mı atıyor?
Sen ne bugün millete fırça atıyorsun, milletin ayarlarıyla oynuyorsun?
Öyle mi oluyor?
Bak bak, kamera açılınca sustu, gördün mü?
Annemle güzelce topladık bahçemizden. Yalnız salatalıklarımız da yeni yeni annemin ektiği salatalıklar var ya.
Evet.
Arkadaşlar onlar da bitmiş. Bunlara diyorum ki anneme ya patlatalım ya da karnıyarık yapalım. Ben diyorum ki 2 dakikada bunları hemen karnıyarık mı yapayım? Hemen 2 dakikada diyorum soyayım şöyle yağ alayım fırına vereyim diyor. Annem çünkü ocakta şey yapıyor ya, o yüzden dedim. Dedi ki burada ocak mı yok diyor bana. <laughs>
Dün bak bu patlıcanları gelip kopartaymışık.
He.
Yaparmışız.
He evet. Dün akşam arkadaşlar komşumuza çaya gittik. O da böyle patlıcanla biber közlemiş. Ama bu sene salatasını falan da yapmadık.
Elif.
He anne. He biberleri mi topladın?
Yanaştır.
Getir.
Yanaştır.
Getir getir getir.
Tam karnı yarıklık ufak ufak sever.
Ben de diyorum ki sen orada ocakta iş yaparken diyorum ben de bunları hemen yıkayayım.
Bence ne yapın biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Dolaba atın.
Yemeklik mi?
Evet.
Yemeklik daha olur, karnıyarık yapak bu tam kıvamında kızım.
Tam karnıyarıklık bu.
Baksana şöyle bunu şey yaparız. Bütün hiç ellemeden kızartıyoruz. Kışın şuradan yarıyor, içine kıymasını, melemen, soğan, domates, tavuğun.
Ben de hemen şöyle ala ala soyayım diyorum.
He aynen.
Sen orada ocak dışı yaparken fırına vereyim. 2 dakikada kızarsın diyorum. Bu büyük tepsimiz var ya.
He.
Ona koyayım güzelce olsun.
Tamam.
Değil mi arkadaşlar?
He yağlayacağım.
Daha iyi olur.
Fırın tepsisi.
Aynen. Erik, <laughs> annem erik de bulmuş bir tane.
O
Karpuzu yediniz mi?
eriği nereden bulmuş ka?
O bitmiş erik de yere düşmüştür. Bir yerden almıştır anne.
Doğrudur.
Kırmızı biberleri de şöyle güzelce.
Bunu sonradan ektiydi anam. Yedin mi hocam karpuz?
Arkadaşlar.
Yine cinlendiriyor ya. Tövbe estağfurullah, insan sinir ediyor ya.
Ne hepiniz birden saldırıyorsunuz bugün siz bana ya?
Çünkü sen suçlusun bugün.
Evet. Bugün sen suçlusun.
Ben mi sustum? O zaman ben sustum.
Evet.
Hadi size kolay gelsin.
Ya kamera açılınca ne kadar kibar oluyormuşsun ya sen. Az önce nasıl kızıyordun? Bir daha konuş bakayım.
Kızdırmayın beni, Allah Allah.
Arkadaşlar ablam ilacını almadı diye kızıyor.
Unutmuşum diyor.
Unutmuşum diyor arkadaşlar.
Bana da
Unuttum demiyor. Unutmuşum diyor.
Unutmuşum diyorum işte. Unuttum yani. Diyor.
Unuttum eminsin yani.
Yok değilim.
Hah, değilmiş bak arkadaşlar.
<laughs> Ne diyor?
gitme gitme, nereye gidiyorsun?
Dur işim var, geliyorum.
Anneme de sık.
Ne diyorsun sen?
Anneme de söyleniyor. Bahçeden çıkmıyor diye. Gülcan'a da söyleniyor. Çenesi hiç susmuyor diye. <laughs>
Aha evet.
Kaçtı sonunda arkadaşlar. Arkadaşlar biz bahçemizden güzelce bugünkü hasadımızı topladık. Biberimiz. Birkaç tane yine dolma biberimiz var. Fazla yok. Aslında bunları şununla birlikte dolma biber de yapabiliriz.
Neyse yeter.
Dolmalık. Yeter. Patlıcanlarımızı da güzelce ben yıkayayım. Onları bir karnıyarıklık yapayım. Dolaba koyayım. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.